Evet sevgili Aslan Burcu, kısa süreli haftalık kahve falı yorumuma hoş geldin. Bakalım bu hafta itibariyle Aslan Burcu'nu neler bekliyor? Şöyle bir yorumlamaya çalışacağım. Senin için niyetlendim. Senin için kapattım. Şöyle bir bakalım. Evet Aslan Burcu, neler hayal etmişsin böyle? Tertemiz sahil kenarları, bir tatiller, çocuğunla birlikte bir yazlıklar, bir şeyler kafanda. Oh yaşasın bahar da geliyor diyorsun. Müthiş hayallerim var. Çok güzel. Yani plan yapmışsın. Şimdi neden plan yapmışsın diyorum. Bir de şöyle de bir durum var. Karşı haneden bir kişiyle alakalı sana bir haber geliyor sevgili Aslan Burcu. O yüzden ertelemek zorunda kalabilirsin birçok şeyi. Bu haber birinin bakımıyla ilgili, durumuyla ilgili. Bir aile büyüğün olabilir bu kişi bak. Ve hani artık yatmaya baş, yani yatıyor falan. Yani e, bu zamana kadar hani hareketliyse e, bundan sonraki süreçte senden yardım veya hani bu konuyla alakalı e, sen çağrılabilirsin. Hani durum böyle böyle, ne yapalım, ne edelim, e, gel başında dur veya atıyorum işte bize bir akıl ver falan gibi e, bir süreç söz konusu sevgili Aslan Burcu. Koşturuyorsun, el pençe hemen gidiyorsun. Başında duruyorsun. U harfi var bak senin isminin içinde Aslan Burcu. <clears throat> Ve bu olaya müdavim oluyorsun. Yani dişle ilgili bir şeyin var ama bu ciddi bir şey değil. Yani e, ya hani estetik açıdan dişlerini beyazlatma falan böyle bir şey var. Beyazlatma var sanki. Ama e, bunları e, geçirdikten sonra çok güzel de bir tatile gidiyorsun sevgili Aslan Burcu. Oo, anlatamam. Bekar olan bayan Aslan Burcu. <clears throat> Hanenin dışına çıkıyorsun.
Sırtına çantayı atıyorsun. Deniz kenarları, sahil kenarları, uzak yerler. O kadar rahatlıyorsun ki çok sıkılmışsın evin içinde. Yani diyorsun ki bir an önce şu evden çıkayım, bir an önce bir gidip kafamı dinleyeyim, bıktım artık diyorsun yani. Evet, bir iş teklifim var sevgili Aslan Burcu. Yani işin rakamı çok güzel, onu söyleyeyim. Hani sanki aylık ne bileyim yüz elli bin gibi bir yüz elli yazıyor burada. Bir teklif var sana. Bu iş mi? Yoksa yani bir satış, bir şeyin satılması mı bilemiyorum. Yani e, böyle bir rakam var. Ama birilerine bu rakam ucuz geliyor. Yani ya bu kadar da ucuza gitmesin mi diyor bir şey bir şey yani böyle bir olaylar dönüyor. Artık bu neyle alakalı onu bilemedim. Hemen bayram öncesi bir rakam girişi var sevgili Aslan Burcu. Yani hani maaş dışında sanki böyle on sekiz bin gibi de bir ek, hani bayram işi sanki bayramda böyle ek olarak geliyor gibi. Evet, bayan olan Aslan Burcu, e, hiddetlenmişsin. Ya eşin seni üzdü, ne oldu bilmiyorum, bağırıyorsun, yeter artık diyorsun yani. Ben gücümü istiyorum diyorsun. Bundan sonra güç bende diyorsun. Bu erkek aslan için geçer, erkek aslan için de geçerli, bayan aslan için de geçerli. Hanenin içindeki gücü uzun yıllar sonra, yani bu zamana kadar müsaade etmişsin bak. Demişsin ki tamam, senin dediğin olsun, tamam senin dediğin olsun demişsin demişsin ama artık yumruğunu vuruyorsun, yeter diyorsun. Bundan sonra benim dediğim olacak. Ya buna uyarsın ya da bu diyardan gidersin şeklinde bir atar yapıyorsun ve karşındaki insan zaten pusuyor ve seni yani dinlemek zorunda kalıyor. Onu söyleyeyim Aslan Burcu. Sözünü de dinlettiriyorsun yani. Evet, uzak sanki böyle ada, deniz kenarı bir yerden gelen misafirlerim var. Hani uzun bir zamandan beri o ada gibi yerdeymiş de hani şehir merkezinde sana geliyor gibi bir durum. Böyle bir şeyler var. Bir anahtar meseleleri, meseleleri konuşacak, gelecek, sen de misafir olarak kalacak. Bir şeyler anlatacak filan.
Dört ayrı aydınlık haberim var Aslan Burcu. Beklediğin haberler bunlar. Bekar olan Aslan Burcu. Ee, kısmetinle artık karşılaşıyorsun. Zamanı gelmiş gözüküyor. Ama e, kısmetin bekliyor seni. Yani senden bir hareket bekliyor. İsminin baş harfi A. Yani Aslan Burcu, bak baş harfi A. Ee, senden hareket, bir haber bekliyor bu kişi. Sen harekete geçmediğin sürece de kendisini asla belli etmeyecek bu insan. Sen nasıl inatsan karşındaki insan da bu şekilde inat, onu söyleyeyim. Kendini saklıyor, senden bir atılım bekliyor şu an sevgili Aslan Burcu. Bekar olan bayan Aslan Burcu. Bak tekrarlıyorum. Sen adım atmadığın sürece o da adım atmayacak. Çok net, yani zıt gidiyorsunuz birbirinize. Evet, isminde S harfi bulunan bayan Aslan Burcu. Ee, yoldan misafirlerin geliyor. Aman ne koşturuyorsun, ikramlar hazırlıyorsun. Ondan sonra ama e, yani bunlar yoldan geliyor da bir de yüzük takılıyor falan gibi bir şeyler var burada. Yani e, geldikleri gibi sözleniyorlar mı? Sen mi vesile olacaksın? Yani sen de bu yüzüklere hani olumlu bakıyorsun. Ya sen e, senin bir evladın var, atıyorum bayramda seni ziyarete gelecek ama gelin adayını da veya yanında mı getiriyor? Böyle bir olaylar var burada. Arabayla geliyorlar. Yani e, güzel şeyler. Ama sen çok heyecan yapıyorsun. Yani eyvah üstüm başım diyorsun. E, kilo aldım diyorsun. Zayıflamam lazım. Yani bir sürü şey var kafanda senin şu anda. Bir tarafta da beklediğin resmi bir para var. Yani e, belki bir emekli şeyi, bir şeyi bekliyorsun. E, o gelsin öyle hazırlanayım diyorsun falan. Kafanda böyle türlü türlü şeyler var. Evet, bir de burada karı koca balayı gibi bir, yani deniz kenarına gidip karı koca çaylar, masalar, e, eğlenen bir aslan burcu var. Her şeyi boşlamışsınız karı koca. Oo, hiç umrunuzda bile değil. Gidip çay bahçelerinde, şeylerde böyle bir güzel zamanlar geçireceksiniz. Çok ferahlayacaksınız.
Evet, bir de hac niyeti olan bir aslan burcu var burada. Bu hacca, yani umre mi hac mı gidiyorsun? Ya da öyle bir şey yapmışsın ki hac sevabı almışsın, o da olabilir. Bazen öyle oluyor. Yani karmaşık görebiliyorum. Evet, araç almayı düşünen aslan burcu, bu yol ötesinde araç. Yani bunun evraklarını falan hazırlanıyor. Hani sanki şey gibi gözüküyor burada. Ee, araba acentası da bir hani komut vermişsindir, tanıdıktır, bir şeydir, ne bileyim evrakları hazırlanmıştır. Ee, o ürün orada yoktur. O ürünün o rengini getirtiyorsun falan, böyle değişik süreçler var Aslan Burcu. Yani istediğin aracın rengi olmadığı için veya yani bazı aksamlarını sonradan sipariş ettiğin için gibi falan böyle süreçlerle bir e, bu arabanın kağıdı işte ne bileyim ben ruhsatıydı, şuydu buydu, o şekilde hazırlanıyor. Böyle bir durumlar var. Evet, bir de Aslan Burcu e, sanki böyle kayalık gibi bir yerde sevdiğinle, bekar olan Aslan Burcu, sevdiğin kişiyle birbirine sarılıyorsun. Burada bir evlilik teklifi var. Yani çok özel anlar var. Çok mutlu olacaksın. Ama bu böyle şey, bir kayalığın tepesi sanki. Çok, yani manzarası çok güzel. Orada bir teklif alıyorsun. Bekar olan Aslan Burcu. İsminin içinde C harfi olan Aslan Burcu. Çok güçleneceksin bak. Yani evin hakimi de sen oluyorsun. Yumruğunu da vuruyorsun. Yeter artık diyorsun. Bütün yetkiler bende. Bu ev benden sorulur. Benim dediğim olacak diyorsun. Buna uyun. Herkes de el pençe sana uyuyor sevgili Aslan Burcu. Çok güzel. Evet, şimdi de tabağımıza şöyle bir bakalım. Evet, hanenin içerisinde bir misafirin geliyor Aslan Burcu. Ee, yatılı kalacak. Ee, ya belki bir aile büyüğü, bilemiyorum. Ama böyle bir, belki halsiz mi, hasta mı bilemiyorum ama sürekli yatıyor yani. Ama biz hani böyle bir kötülüğü, zararı yok gibi gözüküyor.
Evet, karı koca zirvedesiniz aslan burçları. Yani çok büyük bir aşk dönemine giriyor. Ne bileyim ben böyle yani hiç bu zamana kadar eşinle olmadığın kadar mutlu olmak falan böyle bu tarz şeyler var. Çok güzel. Sevineceğiniz şeyler var. Yani öyle haberler geliyor ki tamam yakaladık yıldızı diyorsunuz yani. Çok güzel. Beklediğiniz bir rakam var. O rakam hanenize geliyor. Beşli bir zamanda bu rakamı yakalıyorsunuz. Evet, haneniz aydınlık, güzel, ferah. Sevgili aslan burçları, kısa süreli haftalık kahve falı yorumum şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen. Hoşça kal.